Köpek beslenmesinde sekiz yanlış bilgi ve gerçekler. Birinci yanlış. Köpekler her kemiği çiğneyebilir. Gerçek şu: pişmiş kemikler son derece tehlikelidir. Kırıldıklarında keskin parçalara ayrılırlar ve bu durum boğulma, sindirim sistemi hasarı ve diş kırıklarına yol açabilir. İkinci yanlış. Köpekler etçildir, sadece etle beslenmelidir. Oysa köpekler hepçildir. Yani hem hayvansal hem de bitkisel besinleri sindirebilirler. Sadece etle beslenen köpeklerde ciddi mineral dengesizlikleri ve sağlık sorunları görülebilir. Üçüncü yanlış. Ev yemekleri köpekler için daha sağlıklıdır. Gerçekte evde hazırlanan diyetlerin büyük çoğunluğu dengesizdir. Bu durum büyüme geriliği, bağışıklık zayıflığı ve kas iskelet problemlerine yol açabilir. Dördüncü yanlış. Köpekmamaları arasında fark yoktur, en ucuzu yeterlidir. Bu çok tehlikeli bir inanıştır. Mamalar içerik, sindirilebilirlik ve besin kalitesi açısından büyük farklar gösterir. Kalitesiz mamalar alerji, obezite ve yetersiz beslenmeye neden olabilir. Beşinci yanlış. Süt köpekler için faydalıdır. Birçok yetişkin köpek laktoz intoleransına sahiptir. Süt tüketimi ishal, gaz ve karın ağrısı gibi sindirim sorunları yaratabilir. Altıncı yanlış. Köpeğimin iştahı yerindeyse mama ona iyi geliyordur. Oysa artan iştah mamanın lezzet artırıcı katkılarından kaynaklanıyor olabilir. Bu durum mamanın sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Uzun vadede obezite ve karaciğer sorunlarına yol açabilir. Yedinci yanlış. Köpekler bizimle aynı yiyecekleri yiyebilir. Bu çok tehlikelidir. Soğan, sarımsak, üzüm, çikolata ve avokado gibi pek çok insan gıdası köpekler için toksiktir. Sekizinci yanlış. Mama değiştirmekte sakınca yok. Köpek sıkılmasın diye sık sık değiştiriyorum. Sürekli mama değişimi köpeklerde sindirim sistemi bozukluklarına neden olabilir. Mama geçişleri yavaş ve kontrollü yapılmalıdır. Sonuç olarak köpek beslenmesi sadece doymaktan ibaret değildir. Doğru protein ve yağ dengesi, yeterli vitamin ve mineral alımı bireysel sağlık ihtiyaçlarına göre düzenlenmiş bir diyet gerektirir. En doğru karar için mutlaka veteriner hekiminize danışın. Sağlıklı bilgiler için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.